Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Yorum ve beğeni yapmanız benim için çok önemli. Size bugün sıralı bir model anlatacağım inşallah. Arkadaşlar bu ipler oyalı suni iptir, 4 katlıdır. Bunları kapıda ödemeli bir şekilde Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Ve iğne oyasına dair birçok malzeme var o sayfada. 531, 635, bu da arkadaşlar 728, bu da 768 arkadaşlar. Böyle o sayfada böyle çok güzel makaslarımız da var arkadaşlar. Oradan iletişime geçip alabilirsiniz. Zürafamı hazırladım arkadaşlar. Biraz da yaptım. Size hemen nasıl yapıldığını göstereceğim. 1, 2, 3 zürafa yapıyorum. Şöyle. Üçüncü zürafamı yaptım. 1, 2, 3. Dördüncü zürafamın içine bir tane düğüm ataraktan geçiyorum arkadaşlar. Şu şekilde düğümümü attım ve geçtim. Şöyle. Ve onun üzerine pırpırımı yaptım. Pırpırımın üzerine düğümümü attım. Bu şekilde dibine indim. Bir tane sinek kanadımı oluşturdum. Tekrardan bir tane zürafa yap. Zürafamın şuradaki içine pırpır yapıyorum. Pırpırımın şu üst kısmına düğüm attım. Dibine iniyorum. Ve bu şekilde iki tane sinek kanadım oluyor arkadaşlar. Tekrardan aşağıya iniyorum. Buraya 3 tane zürafa yapacağım. 2 ve 3. Dördüncü zürafamıza yaptık ve onun tekrardan düğümümüzü içeri atıyoruz. Buraya bir tane şu şekilde pırpırımı ayarlıyorum arkadaşlar. Bu pırpırın iç kısmına giriyoruz. Düğümümüzü attık arkadaşlar. Tekrardan dibine indim. Aynı sinek kanadından bir tane daha yapacağım. Şu şekilde dibine iniyorum.
İndim ve buraya 3 tane 1 2 3 dördüncü zürafamızın içine arkadaşlar bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Şuraya düğümümü atıyorum. İpim küçük kaldı biraz. Hemen dip kısmına iniyorum arkadaşlar. Şöyle. Ben şu ipim kaçtı arkadaşlar. Ben burayı da tamamlayayım. Üst kısmını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ben yeşil kısmını bitirdim modelimin. Bu şekilde hemen üst kısmını nasıl yapacağımı size anlatayım. Şu şekilde ipimi aldım ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Şuradaki sinek kanadıma geçiyorum. Şuraya bir köprü oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir köprü oluşturdum. Şu ipimi kaybedeceğim. O yüzden şuradan onun da altından düğüm atarken içine aldım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yapabilirsem inşallah. Pırpırımı yaptım. Şuradan kestim arkadaşlar. Şuraya düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Şu kısma direkt iniyorum. Buraya da bir tane sinek kanadı yapıyorum. Şu şekilde sinek kanadımı yaptım arkadaşlar. Şuradan direkt dibine iniyorum tekrardan. Bir tane daha pırpır yapıyorum.
O pırpırın iç kısmına düğümümü attım. Hemen yanından iniyorum arkadaşlar. Gerçekten sıralı model sevenler için çok güzel bir örnek. Deneyin arkadaşlar. Özellikle yeni sayfa açan arkadaşlarım. Yani sipariş alamadıklarını çok söylüyorlar. Ben de ilk zamanlarda sipariş alamıyordum. Almadığım için elim boş olduğundan dolayı durmadan sayfama yeni model çekiyordum arkadaşlar. Yeni model çektikçe siz keşfete düşüyorsunuz. Yeni insanlar görüyor sayfanızı. Bu şekilde sipariş alabilirsiniz. Elinizin güzelleşmesi için de model deneyin arkadaşlar. Tavsiye ederim. Gerçekten model deneyen insanlar daha farklı oluyor. Elleri daha düzgünleşiyor. Siparişiniz varsa bile sayfanızı büyütmek amaçlı bir saatinizi ayırın, model deneyin. Tavsiye ediyorum. Şuradan düğümümü attım. Şuraya ben bir tane daha sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Yaptım. Şu ipimi kesiyorum. Bu ipimi büyük bıraktım çünkü makas kullanmak zor oluyor. Gerçekten bu renklere de çok tatlı oldu. Bu sarıyı da seviyorum. Fazla kullanmadım ama 768 ton da gerçekten çok güzel arkadaşlar. Oyalı da almadıysanız bu ip numarasını da size önerebilirim. Çok tatlı. Özellikle arkadaşlar bu model sarı yazmaya altını yeşil gideceksiniz. Böyle tatlı renklerle çok hoş durabilir. Şöyle ben 3 renk yapacağım. 3 rengi de size göstereceğim. Gerçekten 3 rengim de çok tatlı bir renk. Şöyle şunu da keseceğim şimdi. Evet. Ya bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Şimdi diğer rengimle arkadaşlar deniyorum. Şuradan direkt ipimi düğümümü attım. Buraya da bir tane düğüm atıyorum. Köprümü oluşturdum. Burayı çok büyük bırakmayın arkadaşlar. Şöyle hafif ortalama olsun. Şuraya da tam düğüm olmadı ama bunu bu şekilde yaptım.
Şuradan şuraya düğümümü tekrardan bu şekilde atıyorum. Şunu keseceğim. Bu iplerinizi bu şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ip kirliliği yok. Yani bazı arkadaşlarım yanlış anlamasın ama şuradan yapıyor, ipi buradan kesiyor, buradan yapıyor, ipi oradan kesiyor. Ve o ip tüylenme kısmı oyalarda çok belli oluyor. Yani bu yüzden temiz işçilik çok önemli. İşinizi yaparken biraz uzun sürsün ama özenerekten yapın arkadaşlar. Siz ne kadar özenirseniz o kadar çok müşteriniz olur. Ve yani o müşterileriniz de devamlı olur. Yani ilk bir tane yaptınız mesela birisini. İşçiliğiniz kötüydü. Bir daha size sipariş vermez. Ama bir tane gerçekten özenerekten güzelce yaparsanız arkadaşlarına da tavsiye ediyor sizi ve birçok müşteriniz oluyor. Bir kişiyle kalmıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu ip konusu da bence çok önemli. Düğümünüzü sıkı atın. Bakın düğümümü sıkı attım ve dibinden keseceğim şimdi. Şöyle dibinden kestim ve bunda açılma olmuyor arkadaşlar artık. Evet, modelim bu şekilde. Ben şurayı da tamamlayayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi bu şekilde bitirdim. Gerçekten renkleri cıvıl cıvıl oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir model. Arkadaşlar kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın.